तेषां <coughs> bizim komşunun oğlu konuşsana. Çocukla niye konuşmuyorsun? Konuş diye verdim. Sıkılmasın. Allah almasın senin ya. Sen çocuk seviyorsun onun için. Konuş biraz çocukla idare et. Ben geliyorum. Tuvalete gittim. Ben ne konuşacakmışsın? <laughs> abim yok. Sen abim yok. Evet. Ah, ah, leylekler abim. getirmemiş. Ölürüm ben. Abim Bahadır abim var ya <laughs> Ama o benim gerçek abim değil. Onu başka leylek getirmiş. ta Bye. Dişlerim şey? bu karelikte dökülmez çok sıkı kalmadı şey yemedikten sonra. Ha karnım ağrımaz mı? Yok karnı da ağrımaz. Tamam parça dökecek misin? Ya, ben seni göçürmez miyim? Tamam ama üstüm kirlenirse anneme söylemem. Tamam söylemez, biz evde kalırız değiştiririz üstünü senin. Tamam olur. Tamam adamını buldum. Tamam. I'm <laughs> sorry. Ha ayvan olduğu için Evet, iş ayağımın üzerinde yürüyebiliyorum artık. Affedim oğlumu, affedim. Artma da yapmıyorum. Affedim oğlumu. Geçenpur zaman abin olmuşun artık. Hayır, sakallarım çıkmadı. sünnet de olmadı. Hva sa Gjelve?